Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber yanlış adrese, yanlış ağa coin gönderirsek coinlerimizi nasıl geri alabiliriz veya geri alabilir miyiz onu göreceğiz. Bugün benim yaptığım bir hataydı bu. CoinMarketCap sitesine geldim. Buradaki Ethereum ağ üzerinde token sözleşme numarasını kopyaladım. MetaMask'a ekledim arkadaşlar. MetaMask'a ekledim. Ama Ethereum ağı üzerinde ekledim. Parayı buradan çekecektim. Binance TR'den çekecektim arkadaşlar. Şurada zaten çekimi görebilirsiniz arkadaşlar. 299 dolar. 299 USDT tabi. Bunu ben MetaMask'ıma atmak istiyordum. Tabi burada ben Binance Smart Chain ağını seçtim. Öyle pardon, Ethereum ağını seçtim. Buraya gelmesini istiyordum. Cüzdan adresimi kopyaladım. Buraya geldim. Şuraya yapıştırdım arkadaşlar. MetaMask'a gönderecektim. Tabi MetaMask'ımda Smart Chain ağında benim USDT sözleşme numarası yoktu arkadaşlar. O yüzden coinler buraya düşmedi. Tabi şimdi yaptım ben bunu. USDT coinlerim buraya düşmedi. Şimdi bunu nasıl buraya düşüreceğiz? Yanlış ağa gönderirsek, MetaMask üzerinden anlatıyorum. Yanlış ağa gönderirsek neler yapmamız gerekiyor? Hemen geliyoruz arkadaşlar. Parayı gönderdik. Para gelmedi. Düşmedi yani diyelim. Ethereum ağı üzerine de baktık. Buraya da gelmeyecektir zaten. Smart Chain'e giriyoruz arkadaşlar burada. Tokenleri içe aktar diyor. Bunu gönderdikten sonra yapıyoruz zaten. Tokenleri içe aktar diyoruz. Burada sözleşme adresi istiyor bize. Buraya geldik. CoinMarketCap'e. Buraya Ethereum sözleşmeler yazıyor. Şuraya okursan sözleşmeler yazıyor. Bu Ethereum ağı. Buraya more diyor arkadaşlar. Yani daha fazla. Buraya geliyoruz arkadaşlar. BNB Smart Chain ağı. Bu da USDT'nin BNB Smart Chain sözleşme adresi arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyoruz. Tabi diyor token zaten eklenmiştir. Tabi ben bunu eklediğim için böyle söylüyor. Ondan sonra arkadaşlar siz de öyle demeyecektir. Eğer yanlış gönderdiyseniz tabi. Özel token ekle diyorsunuz arkadaşlar. Hemen buraya sizin göndermiş olduğunuz USDT'ler veya başka kripto paralar buraya ekleniyor arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.